Merhaba arkadaşlar. Legion Remix'in yeni bir videosuyla daha birlikteyiz. Ee, bir arkadaş yorumlara Artifact Weapon'ları nasıl, görünümlerini nasıl açarız diye yorum yazmıştı. Hani teşekkürler ona da bu arada buradan. Ee, şimdi sizlerle paylaşacağım hani nasıl açabileceğinizi, bütün görüntüleri nasıl elde edebileceğinizi. Gerçi hepsi değil ama işte olabildiği kadarı. Arkadaşlar ee, add-on var bir tane. Remix Artifact Tracker diye. Bunu add-onlarınıza yüklüyorsunuz. Ondan sonra da chat'e slash rat yazıyorsunuz. R A T. Görüntüler e, yani şöyle e, ne- neyi nasıl elde edeceğiniz yazıyor. Örnek veriyorum, ben işte Claw'u Urusok oynuyorsunuz. Bunlar bu arada bende olduğu için daha önceden almışsın diyor. Ama bu ilki zaten genelde e, questline'ı bitirdiğinizde, seksen level olduğunuzda karakterle alıyorsunuz çoğunu. Bak mesela sonucu da diyor ki eğer ana ana campaign'i bitirirsen bunu elde edersin diyor. Mesela bunlar da bende varmış. Bunlarda da diyor ki Druid, Druid Class Hall e, yaparsanız veriyor. Bu arada bu hepsinde aynı. <coughs> Siz başka bir karakterde de olsanız ilk skill'leriniz büyük ihtimalle işte main campaign, ikincisi Legion main campaign yani. İkincisi de Class Hall'unuzun questline olur. Üçüncü de Balance of Power diyor. Mesela bu Balance of Power questline'ını yaparsam bu ayları açacağım. Şu an bende hepsi kapalı. Denk gelirsem belki yaparım. Ha, kullanacağımdan değil. Ben bu tarz ayı modunu sevmiyorum da. Ee, denk gelirsem yaparım. Balance of Power e, yapıyorsunuz. Bunlar maalesef kapalı. Bu, bu ayılar. Çünkü P V P ile alınıyor. Şu an P V P modu Remix'te kapalı olduğu için bu kapalı. Bunlar da Mage Tower'dan alınan, bir arkadaş da sormuştu. Maalesef onu demişti hızlı bir şekilde cevaplar mısın? Şakayla karışık yorumlarda cevaplamıştım. Hani bu beyaz ayıyı nasıl alırım demişti ama maalesef bunu sadece Mage Tower'dan alabiliyordunuz. Sonra bunu kapattılar bunları. Şu anki Mage Tower'dan da benim kullandığım şunu alabiliyorsunuz. Yani görevini yapabilirseniz bunu alıyorsunuz. Yani diğer o beyaz ayıları alamıyorsunuz diye biliyorum ben. Emin de değilim. Neyse, ee, bu ikisi böyle. Sonuncusu da ee, <clears throat> neyle yapılıyordu bu? Hidden ArtifactAppearance bunlar. Gizli artifact e, görünümleri. Bunun da ilkini nasıl açıcı, iki, ilkinden sonrası mesela diyor ki bunda otuz tane Legion Dungeon'ı yap diyor bunu açmak için. İşte iki yüz tane World Quest yap diyor bunu açmak için. Bunun için de bin tane enemy player kesiyormuşsun.
Bunu açamazsınız büyük ihtimal P V P olmadığı için. Zaten kapalı bu da. Yani şunu açabilirsiniz ama bunları. Yani kendi class'ınızda bu arada ne varsa, yani silahlar daha güzel olabilir. Genelde hidden artifact'ler güzel oluyor. Yani örnek veriyorum. Bakın bu bende ikincisi var, birincisi nasıl yok anlamadım. Gizli artifact'i açmadan ikincisini <laughs> açmışım yani ben anlamadım onu benim. Ana hesabımda bu da var. P V P olan da var. Yok, aynen P V P olan da var. Zamanında yapmışım ki P V P hiç sevmeme rağmen. Mesela balans oynuyorsanız bunu açabilirsiniz. Ee, işte Feral oynuyorsanız işte bunu açabilirsiniz. Ben de mesela şununla şu varmış. Ama bu yok. Bunu açmamışım. Bu görünümler bende var. Şunu açabilirim işte yine Balance of Power'ın görüntüleri bunlar. Başka normal silah işte şeyi var. Bunlar bende açık hepsi. Bunlar, bu da şeyin herhalde. Ee, adını unuttum ya. Healer'ın, Restoration Druid'in silahı. İşte Balance of Power questline'ını yaparsam bu da açılacak. Bu ikisi zaten kapalı dediğim gibi. Hidden questline'de yaparsam da bunları açabileceğim. Yani kısa bir mantıkla arkadaşlar. Ee, ilk ikisi, ilki ana görev questline'ını bitirdiğinizde açılıyor. İkincisi e, kendi class hall'unuzu bitirdiğinizde açıyorsunuz buradaki üç görüntüyü. Sizin silahlarınız ne bilmiyorum. Ya ben add-on'la medon'la uğraşmayayım diyorsanız diye anlatıyorum bu arada ama add-on'u açıp bakın, yani nasıl göründüğünü görürsünüz, ona göre alırsınız. Ee, üçüncüsü Balance of Power diyor, bilmiyorum diğer e, class'larda da öyle mi? Ee, hatta hemen bakalım mı? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Hep birlikte. Mesela Demon Hunter oynasak. Demon Hunter oynayan da çok var. O yüzden göstereyim bari Demon Hunter'la oynasak ne olacak diye. <clears throat> Ben de bu Demon Hunter'ın bunlar açık zaten. Dediğim gibi bakın buna yine Class Campaign ana ana şeyi bitirdiğinizde görev line'ını açılıyor. Bu da Demon Hunter Class Hall Campaign diyor bakın. Bunlar da açılıyor. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Ee, bu da Balance of Power'mış. Aynen. Balance of Power questline'ını bununla da yaparsam bu görüntüler açılacak. Bunlar da şekilmiş ha. Açmamışım ama açabilirim belki, bilmiyorum Demon Hunter'la girip. Bu ben de Mage Tower'da zamanında açmıştım da şu ikisini açam şunu açmaya çok çalışmıştım da son boss'u Heroic'ten Mythic'ten bir şey kesmek gerekiyordu. Kesememiştim ya o zaman. Bu da bayağı zordu. Bunu zaten açamam diye vazgeçip bunu açmaya çalışıyordum yani. Ama şu morla kırmızı bende açık. Sonuncusu da yine gizli artifact dediğim görevi. Bu arada gizli artifact görevini nasıl yapacağınızı Wowhead diye bir site var arkadaşlar. Ee, koyacağım aşağı açıklamaya. Wowhead'e girip bakıp yapabilirsiniz. Oradan ayarlayabilir. Yani oradan görev hangi neymiş, ne yapmam gerekiyormuş diye yapıp. İkincisi zaten örnek veriyorum. otuz tane Legion, Legion Dungeon'ı. Üçüncüsü de World Quest. Bunları yaparsınız. Önemli olan o artifact, Hidden Artifact'i nasıl açacağınız. Ee, dediğim gibi Wowhead diye bir site var. Onu koyacağım. Hani linkini direkt koyacağım. Hani artifact sayfası açık şekilde oradan okuyup yapabilmeniz için. Ama şöyle bir şey var. Wowhead Türkiye'de kapalı. Zamanında çekilmişlerdi. Az kullanıcı var, bilmem küçülmeye mi gidiyoruz bir şey deyip saçma sapan boş beleş bir nedenden kapatmışlardı. Türkiye kapalı yani şu an. Şeyden değil yani Türkiye yasaklı değil. Wowhead Türkiye'yi kapattı yani. O yüzden proxy ile girebilirsiniz. Proxy sitelerinden biriyle istiyorsanız girebilirsiniz. Ya da bilmiyorum başka girme şekliniz var mı? Opera'dan falan da belki giriyordur. Öyle girebilirsiniz. Ee, başka Druid'e geri dönelim. Hazır anlatmışken bari diğer şeyleri de anlatayım da. Ee, yani videoda çünkü şunu sevmiyorum ben. İnşallah öyle bir YouTube'da video üreticisi olmam yani. Bir tane bir şey söyleyecekler. yirmi dakika video yapıyor. Halbuki on beş saniyede söylersin yani. Öyle olmasını istemiyorum. O yüzden hani <clears throat> eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz tabii en azından şunu da söyleyeyim. Yani ben videolarımı şöyle yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince size hızlı bir şekilde o bilgiyi vermeye çalışıyorum ama tabii böyle mesela bunu açıklamam gerektiği için açıklama koy, böyle biraz daha uzun bir video oldu. <clears throat> Onun dışında ha bir dungeon videosuysa tabii otuz dakika oluyor dungeon'ın tamamını koyduğum için ama böyle içerik videosuysa yani bilgilendirme videosuysa bir şeyi iki dakikada anlatabiliyorsam arkadaşlar shorts'a koyacağım. Ama bir şeyi iki dakikada anlatamıyorsam mecburen tabii videosunu çekeceğim yani. O yüzden çoğu şeyi shorts olarak atıyorum. Çünkü iki dakikada yapılabilecek bir şeyin insanlar videosunu çekiyor. yirmi dakika yani ne gerek var yirmi dakikaya? Diyeceksin ki örnek veriyorum. Mesela şu an onu da söyleyeyim hazır yeri gelmişken. Arkadaşlar ee, D P S ve healer'lara buff gelecek bir sonraki hafta. Ya şu an gelmediyse bu hafta da gelmiş olabilir de emin değilim. D P S ve healer'lar buff aldı. Yani damage buff'ı galiba. Ya healer'lar için güzel de D P S'ler zaten damage yapıyordu. Yani D P S'lerin yüksek Mythic Plus skill'lere girememesinin nedeni ölmeleri zaten. Yani öldükleri için tank alıyorlar, D P S almıyorlar. Çünkü adam kırk giriyor, D P S'e bir tane yaratık vursa öldürüyor ama tank hiçbir şey olmuyor. beş tane tank koşa koşa gidiyorlar. Hani single target'ları da tankların fena değil. E, A O E'leri zaten iyi. Tamam şeylerin de A O E'si çok daha iyi. Single target'ı aşırı daha iyi mesela D P S'lerin ama yaşayamadığın sürece bir önemi yok. Yani o yüzden onlara nasıl bir şey yapacaklar bilmiyorum. Bunu da buradan eklemiş olayım. Bunun için de bu arada yirmi dakika video yapıyorlar arkadaşlar. Yani söyleyecekleri şey D P S ve healer'a buff geldi. Bu. Yani bunu söylemek için yirmi dakika video yapmak istemiyorum. E tabi onlar da belki hani oradan para kazanıp şey yaptıkları içindir ama ben dediğim gibi biraz daha insanlara yardımcı olma amaçlı açtığım için kanalı.
Şey gibi oldu, Allah rızası için açtım. <laughs> Hani o yüzden elimden geldiğince hızlı bir şey, yani efektif ve hızlı bir şekilde bilgi vermeye çalışacağım. Neyse, bunu konuşurken video yine uzadı. Ben Druid'de ne gösterecektim size ya? Ha, onu mu söyleyecektim? Aynen, buff geliyor diye. Ha, total item, item level'ım da arkadaşlar altı yüz seksen sekiz olmuş. altı yüz seksen yedi giyiyorum. Bis item'lar var. Ee, şu bislerden biri mesela. Ama diğerlerini daha şey yapamadım. <clears throat> Ama bu Volatile Magics de bislerden de yüzük de olması lazım. Ha, şu yüzük bis olabilir. Bu yüzük güzel. Bu trinket güzel. Bir tane daha trinket var. Ee, şey veriyor. Bundan veriyor galiba. Ee, bu güzel. Bakayım. Trinketten bende var mı ya? Şu da fena değil de şu özellik. Neyse, onların hepsini toparladığımda arkadaşlar onu da kısa bir shorts'unu çekeceğim. <clears throat> Eğer bisler değişmezse, çünkü buff'lar geldi biraz daha şu artifact özelliklerine de arkadaşlar buff'lar geldi. <clears throat> Az kalmış, bu da kırk sekiz olacak. Ee, işte Naran'a buff geldi. Bu atıyorsunuz ileri geri dönüyor. Tutturursanız bir daha ileri doğru böyle dönen bir disk gibi bir şey. Bunu bayağı arttırdılar. Üçüncüsünü geri yollayabilirseniz bayağı D P S yapıyor. Ama hala bence en O P'si bu. Çünkü üçüncü yollayacak kadar bir şey yaşamıyor yani. Bu ikisi de buff aldı. Bunun yüzde otuzmuş galiba vuruş damage oranı. Yüzde işte elliye çıkardılar. Bunun da shield verme oranı işte arttırdılar da zaten tanklar her türlü yaşadığı için shield'da bir önemi yok. Belki D P S'de belki işe yarar da sanmıyorum bunu da alsınlar yani. Neyse, durum bu şekilde. Şunu, ha bu arada buradan söyleyebilirim en azından. Şunu altı yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ta-, Touch of e, Malice midir nedir? Malik mi? Neyse işte. Şu olması lazım. Bir de bunun olması lazım. Bunlar bulunsun şu üçü. Bundan da bulursanız güzel olur. Bir tane de bundan. Yani altı altı üç üç gibi olursa güzel olur. Ya da altı altı üç üç. Yani bu şekilde. Ee, bunlar en iyiler olabilecek şekilde. Dediğim gibi diğer zaten farm bir şeyler olursa paylaşıyorum. Ee, ama şu farmları ben genelde söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim hoşuma da gitmiyor. Millet gidiyor, örnek görüyorum haritada. Ya ben mesela level kasarken gösterdim. Niye dedim gidin buraya, hani alt kasacaksanız hızlı level atlayın. Bir daha onunla uğraşmayın görev yapmayla diye. Ama adamlar gidip on milyon artifact şey kastılar ya. Ee, Artifact Power'ım bunun adı neydi? Artifact Power kastılar. Hala var yani Suramar'da gidip yapabilirsiniz de. Zaten gruplar da var da. Ya bana saçma geliyor. Ben eğlen-, eğlenmek için oynadığım bir şeyde gidip on saat yirmi saat farm yapıp tek atacak konuma gelmek istemem. Yani bunları nerflediler gerçi de. E, herkes buff'ını aldıktan sonra nerflemem bir işe yaramadı. Millet yüz milyon power kasmış. Bakın benim kastığım power iki buçuk milyon. Adamlar yüz milyon kasmışlar orada. Saatte bir milyon power kasmışlar. E sonra onları yüz milyondan on milyona düşürmüşler. on milyon az mı sanki? on milyon da çok. O adam zaten her türlü tek atıyordu. Yine tek atıyor yani. O adam yine kasılacak. Yani biraz değişik işte. Hayırlısı yani. O tarz neyse işte şeyleri vermiyorum ben. Yani e, örnek veriyorum mesela diyorum Dungeon'dan yapabilirsiniz çünkü Dungeon eğlenceli bir şey. Ya da Raid'de şunu yapabilirsiniz çünkü Raid eğlenceli bir şey. Ama gidin şu haritada iki yüz bin tane yaratık kesin on saatte on milyon alın. Ben öyle şeyleri söylemeyi sevmiyorum ha. Çok isterseniz onları da söyleyeyim ama dediğim gibi kendim yapmıyorum. Ee, yani eğlencesi olmayan ve böyle biraz da abuse gibi hani oyunu mekaniklerine aykırı bir şeyleri yapmayı da sevmediğim için paylaşmıyorum. Neyse bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yazabilirsiniz. Bu videoyu sağ olsun hani o arkadaş söylediği için bunu çektim. Ee, yorumlarınıza dikkat ediyorum. Ee, önerilerde bulunabilirsiniz, tavsiyelerde bulunabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Ee, elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum bilgim doğrultusunda. Ben de her şeyi bilmiyorum bu oyunda sonuçta. Dediğim gibi yani teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.